Eminim. Tamam. Tamam. Sor bir daha.
İstiyor musun?
Sor.
Tamam mı?
Tamam. Bitti.
Bakacağız.
İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah.
İnşallah Emre Bey.
on ikide on iki isabetli karar istiyoruz. Ve ben termosları açmaya başlıyorum.
İnşallah. Hadi bakalım.
İsmail, eminsin ha?
Eminim hayırlısıyla.
Hadi inşallah.
İnşallah Emre Bey.
Suyla başlamak istiyorum. Bakalım doğru mu? Oo, zaten taşmış. Birde bir.
Çok önemli.
Kumu açalım. Burada da kısmet taşması var mı bakalım? Var galiba. Oo, sallandıkça birikmiş araya.
Oo, tamam.
Hadi.
İkide iki.
Dur bakalım.
Şu demin bahsettik madem.
Onunla çok takılmıştım zaten.
Takıldı mı bunda? O zaman sonraya bırakacağım.
Onunla Ataş'ta çok takıldım.
Yeşil mercimeği açacağım o zaman. Bakalım yeşil mercimek mi hakikaten?
Oh. Yeşil mercimek de tamam aşkım.
Hadi mercimeği yırttık.
Üçte üç. Dokuz tane kaldı. Bir şey kalmadı ya.
Kalmadı bitti bakalım. <laughs>
Peki hadi bakalım şu kuru yaprağı aç bakalım. Bir de sesini de merak ediyorum. <laughs> Hiç yok ses. <laughs> Bunun kuru yaprak olduğunu nereden anladım be adam? Ses yok ses. Ben mi duymuyorum? Kuru yaprak işte yani. Niye sesi olsun termosun içinde zaten kuru yaprağın? <laughs> Bakayım, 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 bakayım.
Ben de bakayım abi.
Gerçekten kuru.
Evet çok kurumuş. <laughs>
Ay kalp.
Şu yüzüklere bakalım.
Müzik de zor.
Görelim bakalım.
Hiç belli olmaz.
Yüzük müymüş? Aa!
Evet yüzük, yüzük,
Oo.
Ya ne kısmetli adam taşıyor ya.
yüzük.
Ay İsmail.
Aa, bravo. Bravo.
Hadi hadi.
Tabii. Bravo. Hı hı. Evet. Şunu da açmıştık. Tamam. Kaç tane kaldı geriye? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kaldı.
Tamam.
Plastik oyuncağı açmak istiyorum.
Aç bakalım abi.
Bundan emin misin?
Plastik oyuncak yani eminim.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Bakalım. Eğer bu da doğruysa yirmi beş bin lira cepte diyemiyoruz.
<laughs>
Ama öyle hissedebiliyoruz.
Bir dahaki format öyle yaparız. <laughs>
O askerciklere bak. Bizi izleyen Mehmetçiklere selam olsun. Allah onlardan razı olsun.
Evet.
Amin, amin.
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 Islık çalsan, çalsan çalamıyor.
Allah ayaklarına taş değdirmesin inşallah.
Amin inşallah.
İnşallah.
Ee, bakalım, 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 bakalım neler varmış. Çay kaşığı.
Yok, onu açmayalım.
Peki.
Ben ne dedim?
Heh.
Para benim işim dedim. Parayı açalım, bakalım para mı?
Ama dur daha, sen de çok acele ediyorsun. Onlar sonraya. Para meselesi sonra. Yüzüğü açtık. Hadi gel boncuğu açalım ya. Şunu aradan çıkartalım yani bakalım.
Aç tamam, boncuğu aç. Boncuğu açalım bakalım.
Aa boncuk ya. Nerede duysam tanırım.
Çivi de olabilir. Bak daha çiviyi açmadım. Çivi de olabilir.
Dur. Dur bakalım. Dur. Bu mu çivi olabilir?
İnşallah değildir. Tabii çiviyle ikisi birbirine benziyordu zaten.
Benziyor muydu?
Tabii.
Eyvah.
Boncuk biraz daha çiğ ses diye. Çivi biraz daha böyle tın tın diye ses çıkartıyor. Ondan ayırt ediyorum zaten ama ilk yaptığımda şaşırmıştım ondan.
Hadi bakalım.
Ama bunda şaşırmam.
Allah'ım ne olursun.
Hadi bakalım sana para ne kadar seni seviyormuş görelim madem öyle. Bunda külçe var be İsmail.
<laughs> Külçe var evet. Bayağı ağır. <laughs>
Allah Allah. Dur bakayım bunun içinde.
Onunla birlikte kaşık var çarpışan.
Evet.
Çay kaşığı.
Ay.
Para de bana ya. Para de, başka bir şey deme. Para çıksın.
Ha, para de başka bir şey demedi.
Para çıksın.
Para mı çıksın?
<laughs> Para çıksın.
Bana da böyle bir biraz böyle kitle kitle geldi sallarken.
Nefesimi tuttum abi.
Böyle çay kaşığına onun için baktım. Tabii ben o kadar tecrübeli değilim ama bakalım. Para.
İşte bu.
Şıkır şıkır hem de.
Evet. <laughs> Şıkır şıkır.
<laughs> Ya şu limonumun tuzu ya.
Evet, senin limonatanın tuzu.
Bununla gerçekten bunsuz olmuyor yani limonata. <laughs>
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Nerede görsem tanırım.
Çok güzel.
Helal aşkım helal.
Evet. Çay kaşığı, çivi, ataş.
Evet.
Ataş çivi sıkıntı.
Şu çay kaşığına bakalım. Sen bunu para ya da çay kaşığı arasında mı gittin geldin?
Sadece mesafesi uzun ya Emre Bey. Yana doğru yatırırken çabuk vuruyor dip tarafa. Öbür tarafa çevirdiğim çabuk vuruyor. Para öyle diyor. Para da yuvarlanarak gidiyor.
Aa, anladım.
Anladın mı? Oradan anladım.
E tabii ya, tabii.
Neyse öğrenmiş olduk böylelikle. <laughs> Tabii her gün çalışınca üç dört saat.
Evde deli gibi bütün bütün gün böyle komşular <laughs> ne düşün.
<laughs> Adam diyor ne yapıyorsun diyor.
Ama siz siz müstakil evde mi oturuyordunuz?
Evet.
Evet müstakil evde.
Ha, Allah'tan yanında komşu olsa vallahi çıldırmıştır.
Ben de üç tane çocuk var.
Çıngır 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 çıngır.
Boy boy zaten.
Hadi bakalım kaşık mıymış değil miymiş?
İşte.
Başka. Hangisiyle hangisi kaldı?
En önemliye geldik.
Ataçlar çevir.
Çiviyle ataç en önemlileri kan.
Ya ama yok yok doğru ya. Çivi...
Çiviyle ataç.
Çi...
Çivi tamam, çivi tamam.
Ay korktuğumuz.
Evet, hep korktunuz.
Ya.
Ben
<laughs>
Aşkım.
<laughs> ben de.
Evet, gel gel yaklaş yaklaş.
Geleyim mi abi? <laughs>
Yaklaş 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 yaklaş. Bunda çivi olması lazım. Bunda ataş olması lazım ki cebinize elli bin lira girsin.
Ay.
Biraz geride durmanı isteyeceğim senden. Birazcık.
Hı?
Ha, sen
Çünkü ikisini birden açacağım.
ben parayı almadan gideyim diyorsun. Ben burada öleyim. <laughs>
<laughs> Allah korusun.
Tamam. Ataş düştü.
Düştü ya.
Ataş düştü.
Düştü yani.
Ataş düştü.
elli bin lira Yürek ailesinin.
Ataş düştü abi. Ataş benim.
Ay romanı ver romanı romanı ver.
Ben dedim kazanırım diye. Kazanırım.
Tebrikler, tebrikler.
İşte bu.
Tebrik ederim.
Ya hayır.
Dedim değil mi?
Roman yok mu roman? Roman edelim ya. Vallahi kutlayalım.
Şahane bir akşam yine elli bin lirayı değerli Yürek ailesi kazandı.
Dedim size kazanırım dedim.
Aşkım.
Bakalım önümüzdeki hafta, önümüzdeki programda elli bin lira
Sana dedim ben kazanacağım bunu.
Aşkım harikasın.
hangi aileye gidecek? Allah'a ısmarladık.